Erkeğin yaşı e, tüp bebek denemelerinde başarıyı etkiler mi? Açıkçası böyle bir bilgi yok. Sebebi de şöyle. Malum olduğu üzere kadınlarda yeni yumurta yapımı yok. Neden yok? E, bir kız çocuk annesinin karnındayken ana hücreler ölüyor. Daha sonra hiçbir şekilde yumurta yapılmıyor ve mevcut yumurta rezervini kullanıyor menopoz yaşına kadar. Ancak erkeklerde durum farklı. Erkeklerde her altmış dört günde bir yeni sperm yapılıyor. Çünkü erkeklerin testislerinde ana hücreler var, kök hücreler var. Bu hücreler sürekli olarak sperm yapmaya devam ediyor. Ne zamana kadar? Ölene kadar. Dolayısıyla yirmi yaşında bir erkekle seksen yaşında bir erkek arasında herhangi bir genetik fark yoktur, bir bozulma yoktur. Bu bilimsel bir gerçektir. Yani yaşlandıkça e, spermlerin kalitesi bozulmaz çünkü zaten yeni yapılıyor, taze yapılıyor. Teşekkür ederim.